Kodun biçimlendirilmesi. Visual Studio otomatik olarak girintiler ekleyerek ve metinleri hizalayarak okunaklı kodlar yazmanıza yardımcı olur. Şimdi şekildeki proje dosyasını açın. Bu projede iki C Sharp dosyası bulunmaktadır. Şimdi bu iki dosyayı açın. Bir satırın sonundayken Enter tuşuna basıp yeni bir satıra geçebilirsiniz. Visual Studio ile Enter tuşuna basıldığında yeni satırın nereden başlayacağını ayarlayabilirsiniz. Buna akıllı satır başı özelliği denir. Bu ayarları yapmak için Tools menüsündeki Options komutuna tıklayın. Açılan pencerede sırasıyla Text Editor'e ve All Language sekmelerine tıklayın. Son olarak Tabs öğesine tıklayın. Buradaki Indenting alanıyla akıllı satır başı özelliğini ayarlayabilirsiniz. None seçeneğini seçtiğinizde yeni satır başı kendinden önceki satır başını referans almadan sıfırdan başlar. Block seçeneği yeni satır başını kendinden önceki satır başıyla aynı hizada oluşturur. Smart seçeneği ise kod bloğuna göre işlem yapar. Örneğin bu seçeneği seçtiğinizde if deyimi içinde Enter tuşuna bastığınızda bir tab içeriden yeni satır oluşturmaya başlar. Normalde tab tuşuna bastığınızda imleç dört karakter sağa doğru taşınır. İsterseniz tab alanıyla bunu değiştirebilirsiniz. Tab Size alanına yazacağınız değer kadar boşluk ekleyecektir. Bu sekmede yapılan değişiklikler tüm kod editörleri için geçerli olacaktır. İsterseniz bu değişiklikleri belirlediğiniz kod editörleri içinde gerçekleştirebilirsiniz. Bunun için değişiklik yapmak istediğiniz kod editörünü seçmeniz gerekir. Şimdi C Sharp editörü ile ilgili değişiklikler yapılmak istenmektedir. Bunun için C Sharp'ı seçin. Biçimlendirme işlemleri için Formatting sekmesine tıklayın. Öncelikle bakılacak olan ayarlamalar yeni satır yani New Line özellikleridir. Burada süslü parantezlerin nasıl ekleneceği, else gibi kod bloklarının nasıl yazılacağı hakkında değişiklikleri bulabilirsiniz. Yapılacak değişikliği Preview alanında görebilirsiniz. General alanındaki özelliklerle noktalı virgüllerin otomatik eklenmesini, blokların otomatik olarak kapanması gibi ayarları düzenleyebilirsiniz. Şimdi Sample W P F Control dosyasını açın. X M L editörüne baktığınızda bazı etiketlerin başlangıç ve bitiş etiketleri farklı konumlardadır. Bunu düzeltmek için Options penceresinden X M L editörünü görüntüleyin. Formatting sekmesi içindeki Spacing öğesine tıklayın. Buradaki Attribute Spacing alanındaki son seçeneği, ardından Element Spacing alanında da ikinci seçeneği seçin ve OK düğmesine tıklayın. Şimdi editördeki kodları hızlı bir şekilde düzenlemek için önce kontrol K, ardından da kontrol D klavye kısa yollarını kullanın.